Selamun Aleyküm. Ziraat Yüksek Mühendisi Umut Özkan. on sekiz Ekim iki bin yirmi dört. Gümüşhane Örenler Köyü. Köy konağı. Köyümüz. Köy konağının yanındaki yaklaşık on dönümlük yamaç yer. Traktör çalışmadığı için traktör burgusuyla açamadık. El burgusuyla Bismillah dedik. Motorlu el burgusuyla çukur açmaya başladık. Hedefimiz bin çukur açmak, bin fidan dikmek. Ustabaşı Yusuf Usta. Böyle yirmi santim çapında, kırk santim derinliğinde. İnşallah diğer köylere, diğer muhtarlara da örnek olur. Muhtarımız köy, köy derneğinden Yusuf abimiz sağ olsun ulaştı bize. Kalktık geldik. Cümleten hayırlı günler, hayırlı cumalar.